Şeytan Allah'a sığınır. Bak Cenab-ı Allah diyor ki, mümin kadınlara söyle, gözlerini harama çevirmekten kaçındırsınlar. Harama bakmasınlar. Yani Allah'ın yasakladığı mahalle bakmasınlar. Ve ırzlarını korusunlar. Gayrimeşru cinsel ilişkide bulunmasınlar. Helali olmayan bir kişinin ilişkiye girmesinler. Süslerini açığa vurmasınlar. Süslerini kapalı tutacaklar. Kime? Şimdi anlatıyor Cenab-ı Allah. Herkese süslerini göstermiyor. Ancak diyor Allah bak. Ancak. Süslerini gösterebilecekleri kişileri söylüyor bak. Babası, abisi dahil. Yobaz takımının bu ağırına gidiyor ama Allah böyle diyor. Allah'a namus dersi vermeye kalkıyorlar haşa. Ancak kendiliğinden görüneni hariç. Bak, ancak kendiliğinden görüneni hariç. Onu gösterebilirler diyor. Yani dışarıdaki insanlara da. Kendiliğinden görünen kısmı dışarıdaki insanlara da gösterebilirler. Örtülerini göğüslerinin üstüne vursunlar, darp etsinler, göğüslerini kapatsınlar. Göğüslerini göstermesinler kimseye. Yani eskiden göğüsleri açık kadınların birçoğunun göğüslerini örtsünler diyor Allah. Çünkü göğüsleri de süsleridir kadınların. Göstermeyecekler. Bak, örtülerini göğüslerinin üstüne vursunlar, örtsünler. Şimdi süslerini kimlere gösterebileceğini Allah sayıyor. Şimdi yobaz takımının bu çok ağırına gidiyor. Fenalık geçiriyorlar. Allah'ın hükmünü beğenmiyorlar. Yani bak bu çok manidardır. Bunun üstüne gitmek lazım. Süslerini kimlere göstertirler diyor. Bak şimdi Cenab-ı Allah sayıyor. Süslerini kendi kocalarına. Kime gösteriyormuş kadın? Kendi kocasına gösterebiliyormuş. Başka babasına. Başka kayınpederine. Başka oğullarına. Kocalarının oğullarına. Kendi kardeşlerine. Kardeşlerinin oğullarına. Kız kardeşlerinin oğullarına. Kendi kadınlarında, kendi kadınlarına, sağ ellerin altında bulunanlara, sağ ellerin altında bulunanlardan, e, yani hizmetçiler, sağ ellerin altında bulunanlardan, kadına ihtiyacı olmayan, arzusuz veya iktidarsız hizmetçilerden, Hizmetçi, evdeki hizmetçinin özelliği bak, arzusuz ve iktidarsız hizmetçilerden. Bak, sağ elin altında bulunanlardan ya da kadına ihtiyacı olmayan, yani evdeki e, sadık hizmetçiler yahut cinsel gücü olmayan, cinsel iktidarını kaybetmiş hizmetçiler. Kadınların henüz mahrem yerlerini tanımayan, yani kadınların cinselliğini bilmeyen, yani cinsel organı bilmeyen, tanımayan, cinsel organı hakkında bilgisi olmayan çocuklardan, çocuklara, başkasına göstertmesinler. Bunlara gösterebilirler diyor Allah. Yobazlar haşa diyor ya. Küfre gittin sen diyor. Nasıl bunu söylüyorsun yani? Lan Allah söylüyor hayvan.
Tabii.
Allah'ın dediğini söylüyorum ben.
Tabii.
Adam Allah söylüyorsa ben kabul etmiyorum diyor. O zaman Allah'ın dediğini de kabul etmiyorum ben diyor. Müşriğin azgınlığını görüyor musun? Müşrik kafasını. Allah'ın hükmü bak çok açık. Efendim. Fizal'ın Kur'an tefsirinde Seyyid Kutup, eşlerin dışında sayılan bu grupların göbek altından diz kapağının altına kadar olan kısmın dışında kadının vücudunu görmelerinde ne kendilerine ne de kadın için bir sakınca yoktur diyor tefsirinde. Ee, Fizilali Kur'an'da Seyyid Kutup. Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri de uzun uzun bu listeyi saydıktan sonra, bu görebilecekleri kişileri saydıktan sonra, ancak diyor göbekten diz kapaklarına kadar olan mahallerini kocalarına başka hiç kimseye açmaları olmaz diyor. Ömer Nasuhi Bilmen de bunu söylüyor. Yobazlar da kökten Allah'ın bu hükmünü kabul etmiyorlar. Dinin, peygamberimizin de birçok yaptığını kabul etmezler, hükmünü kabul etmezler. Onların kendi dini anlayışı var, onu kabul ediyorlar.